How is the weather?
It's cold.
How is the weather?
It's warm.
How is the weather?
It's hot.
How is the weather?
It's sunny.
How is the weather? All together.
Cold, warm,
Hot.
Sunny.
How is the weather?
It's windy.
How is the weather?
It's cloudy.
How is the weather?
It's rainy.
How is the weather?
It's snowy.
How is the weather? All together.
Windy, cloudy, rainy, snowy.
Hello everyone. Herkese merhabalar sevgili çocuklar. Bugün sizlerle birlikte yeni üniteye başlıyoruz. Third grade, 3. sınıf, page 131. Neymiş sayfamız? Sayfamız neymiş?
Sayfamız mı? 131.
Evet, 131. sayfaya geçtik çocuklar. Unit 9 yani 9. ünitedeyiz. Weather konusu. Ne olabilir sizce weather? Böyle şarkılı türkülü bir başlangıç yaptık.
Weather.
Sizce ne olabilir weather?
Weather.
Bilmeyenler, Mehmet Akif de, evet yaklaştı.
Hava.
Mehmet Akif de bu üniteyi sizlerle birlikte yeni görüyor.
Hava durumu.
Evet, weather, hava. Çocuklar, hava durumlarını öğreneceğiz. Bakın resimlerden de anlaşıldığı üzere.
Bugün hava durumu.
Evet, hava durumlarını öğreneceğiz bu ünitemizde. Haydi bakalım çocuklar, vakit kaybetmeden open your books yapalım. Hemen kitaplarımızı açalım. Sayfamız 131'e baktık. Look at this picture. What can you see in this picture? Ne görüyorsunuz bu resimde? What can you see in this picture? Bu resimde ne görüyorsunuz?
Ben güneş görüyorum. Güneş.
Eldivenlerimi de taktım sizin için çocuklar.
Anne şemsiye görüyorum.
Evet. Evet, umbrella. I can see an umbrella. Bir tane şemsiye görüyorum. What else? Başka çocuklar ne görüyoruz?
Mavi bir hava görüyorum.
Evet, mavi bir hava görüyorum dedi.
Burada.
I can see a blue sky. Bir mavi bir gökyüzü görüyorum.
Bir de güneş görüyorum.
Bir de güneş görüyorsun. Nasıl söylerim? I can see, görebiliyorum. Ne görüyorum?
I can see sun.
Evet, I can see the sun. Güneşi görüyorum. Başka ne görüyoruz çocuklar?
Kar görüyorum ama
Haydi bakalım. I can see a snowman. Bir tane ne görüyorum? Kardan adam görüyorum. Çok vakit kaybetmeden hemen ilk sayfamıza bakalım mı çocuklar? Turn the page.
Bir de şnorkel görüyorum.
Evet, turn the page sayfamızı çeviriyoruz çocuklar ve dersimize başlıyoruz. Evet kuzucuklar, sayfamızı açtık. Page 132, yani sayfamız kaçmış Mehmet Akif Beyciğim?
132.
Evet, sayfa 132'deyiz yavru kuzucuklar. Hemen bakalım, lesson 1 diyor. Birinci ders yani. Part 1'a bakalım çocuklar. Birinci bölüm ne diyor burada? Listen and follow diyor çocuklar. Dinle ve takip et. Then point and repeat diyor. Sonra da göster ve tekrar et. Biz bunları videomuz çok uzun olmasın diye normalde benim en az size 3 kere dinletmem lazım. Ama size tavsiyem sizler 3 kere geri alarak bu videoyu tekrar tekrar dinleyebilirsiniz. O zaman ne yapacağız? Birinci de dinleyeceğiz. İkinci de follow yani takip edeceğiz. Sonra point yapacağız, göstereceğiz ve sonra ne yapacağız Mehmet Akif?
Ha, sonra mı?
Evet. Are you sleeping?
Göstereceğiz.
Are you sleeping? Evet, Mehmet Akif birazcık uyudu, daldı böyle.
Ha şey.
Ne yapacağız?
Repeat ne demek?
Repeat yapacağız. Yani tekrar edeceğiz.
Repeat ne? Ha, tekrar etmek.
Haydi bakalım. Are you ready? Hazır mısınız?
Yeah.
Okay, hadi bakalım.
Unit 9. Recording 1. Listen and follow. Then point and repeat.
Cold,
Cold,
Cold.
warm,
warm,
Warm.
hot,
hot,
Hot.
windy,
windy,
Windy.
cloudy,
Cloudy.
cloudy,
rainy,
rainy,
Rainy.
snowy,
snowy,
Snowy.
sunny.
Sun.
sunny. Evet kuzucuklar, bir kez dinledik, sizler tekrar tekrar başa alarak dinleyip tekrar edip gösterebilirsiniz. Şimdi ikinci bölüme bakıyoruz çocuklar. Part 2'dayız. İkinci bölüm. Listen, point and chant along demiş çocuklar. Dinle, göster ve sen de söyle diyor çocuklar. Ne gelecek o zaman?
Öyle söyle.
Şarkımız mı gelecek? Hemen şarkımız geliyor o zaman.
Evet.
Teten teten teten. Den den.
Unit 9. Recording 2.
Two.
Listen, point and chant along.
Listens, pass.
Yuhuu.
Cloudy.
Cloudy,
Rainy.
rainy,
Cold.
cold,
Snowy.
snowy,
Warm.
warm,
Hot.
Hot.
Sunny.
Sunny.
Windy.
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 Çiki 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 çiki. Haydi bakalım, müzik bitmek bilmedi. Hadi bakalım minnoşlar. Evet, şimdi bu sayfayı bitirdik. Az çok ne öğrendiğimizi anladığınızı sanıyorum.
Hava durumlarına geçelim.
Anladığınızı sanıyorum. Evet Akif. Evet sevgili kuzucuklar, ne yapıyoruz şimdi? Bir küçük bir oyun oynayalım mı sizinle? Mesela soğuk ne demekti soğuk? Kim söyleyecek bana? Parmağıyla da kim gösterecek?
Soğuk mu? Soğuk.
Soğuk ne demekti?
Cold.
<laughs> Cold. Çok güzel. Cold. Peki rüzgarlı ne demekti? Bilen var mı? Rüzgarlı.
Rüzgarlı, windy.
Rüzgarlı, windy. Çok güzel. Bir de parmağınla göstersen. Ah ah, yormasan o parmağını. Hadi bakalım. Kim bana söyleyecek? Karlı.
Karlı.
Snowy.
Snowy.
Çok güzel. Peki güneşli?
Güneşli, sunny.
Sunny. Peki yağmurlu? Yağmurlu.
Yağmurlu. Rainy.
Rainy. Çok güzel. Çok sıcak. Çok sıcak çocuklar.
Hot.
Hot. Evet. Son olarak böyle hava iyi ya, idare eder. Ilık yani.
Warm.
Warm. Çok güzel. Evet sevgili kuzucuklar, hemen turn the page yapıyoruz. Yani sayfamızı çeviriyoruz ve sayfa 133'ü açıyoruz. Haydi bakalım.
Ben sıcak havayı severim.
Hokus pokus abrakadabra yapayım. Abrakadabra. Kapağın. Puf, hemen açıldı bakın gördüğünüz gibi. Evet çocuklar, sayfamız 133, page 100 ne diyeceğiz?
And 33.
133. Çok güzel. Sayfa 133'teyiz sevgili kuzucuklar. Part 3'ye bakıyoruz. 3. bölümdeyiz. Listen, follow and say demiş.
And sun.
Dinle, takip et ve söyle. What's next? Yani sıradaki ne? Bakın bakalım, bunlar sırayla gidiyor değil mi? Bakın böyle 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 nasıl? Rüzgarlı, yağmurlu, bulutlu, rüzgarlı.
Bulutlu, rüzgarlı, yağmurlu.
Sıradaki ne olacak? Bakın bize birinciyi yapmış bizim için. Ne demiş? Windy, rainy. Hemen şöyle göstereyim bir de. Windy, rainy, cloudy, windy, it is.
Bence is rainy.
Sıradaki ne olacak çocuklar bu sıraya göre? Rainy. Hemen birinci örneğimizi yapalım birlikte ve diğerlerini de durdura durdura devam edelim. Haydi bakalım. Are you ready?
Yeah.
Hazır mısınız kuzucuklar? Açıyorum.
Unit 9. Recording 3. Listen, follow, and say, "What's next?"
1. Windy. Rainy. Cloudy. Windy. It's
It's rainy.
Rainy.
2. Hot.
Hot.
Cold.
Cold.
Hot.
Hot.
Cold.
Cold.
It's
Evet çocuklar, sırası hangisi olacak Mehmet Akif? Hot, cold. Hot, cold. Evet, kim söyleyecek? It is?
Hot.
It is hot yapanlar doğru kuzucuklar. It's hot. Sıcak diyoruz. Hadi bakalım devam edelim. Let's go on.
3.
3.
Tree.
Cloudy.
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 Sunny.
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 Cloudy.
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 Sunny.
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 It's
It's. Evet çocuklar, sıradaki ne olacak?
Cloudy.
It's rainy mi olacak?
Cloudy. Cloudy.
Cloudy, bulutlu olacak değil mi çocuklar? Bir güneşli, bir bulutlu, bir güneşli, bir bulutlu. Hadi bakalım. Four, dörde bakıyoruz.
4.
Four.
Windy.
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 Snowy.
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 Cloudy.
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 Windy.
Windy.
Windy. Evet.
It's.
It's ne olacak çocuklar? Sıradaki hangisi? It's cloudy mi olacak?
It's higher.
It's cloudy mi olacak? Windy'den sonra ne geliyor rüzgardan sonra? Bakın bakalım rüzgardan sonra ne geliyor? It is snowy.
It is snowy.
Snowy yapanlar kazandılar. Hadi bakalım five'a bakalım çocuklar.
5.
Five.
Warm.
Warm.
Cold.
Yeah.
Cold.
Hot.
Hot.
Warm.
Warm.
It's
Yeah.
It's. Evet çocuklar, sıradaki ne olacak sizce? Mehmet Akif burada canlandırmaya çalışıyor.
Cloudy.
Bütün o hava durumlarının seslerini çıkarıyor.
Cloudy.
İşte soğuksa donma yapıyor, sıcaksa işte yanma yapıyor. Yavrum derse dön, derse. <laughs> Hadi bakalım. Ne dedi çocuklar? Warm dedi galiba, değil mi?
Warm.
Sonra ne dedi? Cold dedi.
Cloudy. Cold.
Hot dedi.
Hot.
Sonra ne dedi? Warm.
Warm.
Sıradaki ne olacak çocuklar? Warm'dan sonra ne geliyor?
Cold.
Cold yapanlar kazandılar. Evet sevgili kuzucuklar, hemen alt bölüme şöyle bakıyoruz. Point, ask and answer demiş çocuklar. Evet, önemli sorumuz bu. Dut, dut, dut. Bakın böyle yaklaştırıyorum şöyle. Bakın bu sorumuz bu ünitenin sorusu çocuklar. How's the weather?
What's the weather like?
Hava nasıl? Hava nasıl? Oralarda üşüyor musun diye bir şarkımız <laughs> vardı.
Biz çocukken. Evet çocuklar, how's the weather veya what's the weather? What's the weather?
Anne sen bana küçükken bunun şarkısını öğretmiştin.
He, haydi bakalım.
What's the weather like today?
Evet, what's the weather like today? Can you say?
Can you say?
Can you say?
Can you say?
What's the weather like today?
What's the weather like today?
It's sunny, it's sunny today.
It's sunny, it's sunny today.
Bizim bu videomuz da var. Geçmiş videolarda hava durumlarını anlatan bir videomuz var. Neyse, çok uzattık. Evet, Melike Nur. En sonunda söyleyelim, oldu mu şarkılarımızı?
Tamam.
Evet sevgili kuzucuklar, how's the weather diye soracağız. Mesela ben size sorsam, bugün mesela hava aşırı sıcak çocuklar.
Evet.
How's the weather desem ne dersiniz? It is.
It is
Ne deriz çocuklar? Arka sayfalardan kopyalar çekebilirsiniz. It is. Şuradaydı galiba arka sayfamız. It is. Ne diyebiliriz?
hot.
It is hot.
Hot.
It's hot.
Oh, hot.
Çok güzel. Evet, peki bana kim söyleyecek? Güneşli. How's the weather? Hava nasıl diye soruyorum size. How's the weather? Çocuklar, bunda not almanızı istiyorum bakın. How's the weather? Hava nasıl demek çocuklar?
Sunny.
It's sunny. Çok güzel. Kim bana söyleyecek? How's the weather? How's the weather?
It's nerede?
It's Evet, it's snowy.
Snowy.
Çok güzel. Peki kim bana söyleyecek? How's the weather?
It's cloudy.
It's cloudy. Çok güzel. How's the weather?
It's windy.
It's windy. Çok güzel. Harikasınız çocuklar. Bu şekilde bu sayfamızı da işlediysek eğer diğer ders videomuzda görüşmek üzere. Bu videomuz bu kadar olsun. Sayfa 134'te devam edelim çocuklar. Ondan önce size bir şey söylemek istiyorum. Bir şey hatırlatmak istiyorum. Şimdi burada hemen Melike Nur doğduğunda onun bir tane bebeklik kıyafetlerinin olduğu bir kutu vardı. Ben o kutuyu Mehmet Akif küçücükken, 4 yaşındayken, yani bundan 4 sene önce böyle bir etkinlik yaptım. Görünüyor mu? Görebiliyor musunuz? Bakın böyle bir kutuyu deldim ortadan. İşte arkasına yapıştırdım. Bugün hava nasıl? What's the weather like today? Bakın bu şekilde de sorabiliyoruz uzun uzun. How's the weather diye de sorabiliriz. Hava nasıl diye de sorabiliriz. Veya what's the weather like today? Şurada görünmüyor galiba, değil mi? Neyse, ben size uzun uzun zaten diğer videolarda bunu açıklayacağım çocuklar. Bakın bakalım. Güneşli neymiş? Sunny. Bakın. Rainy yağmurlu. Bakın thundery gök gürültülü diyor. Evet, şurada bakın kar yağışlı var, snowy, sonra windy rüzgarlı, cloudy de bakın bulutlu demekti. Bu şekilde sizler de evinizde böyle küçük bir etkinlik yapıp günlük hava durumlarını gösterebilirsiniz. Evet çocuklar, videomuzun sonuna geldik. Ne diyoruz? Melike Nur da size oyuncaklarını gösteriyor bu arada. <laughs> Göster bakalım. Evet, videomuzun sonunda ne diyorduk çocuklar?
Goodbye.
Evet sevgili çocuklar, goodbye demeden önce bu güzel ders videolarını izleyen, sabırla dinleyen çocuklarımı ben tebrik ediyorum. Onlara bir kocaman alkış göndermek istiyorum. Melike Nur da müsaade ederse eğer çocuklarıma şöyle kocaman bir alkış. Evet, sabırla bu videoları izleyen, bir şeyler öğrenmeye çalışan çocuklarımı ben tebrik ediyorum buradan. Çünkü çok alakasız, size faydası olmayan, tamamen vaktinizi öldüren faydasız videolar izlemek yerine bu şekilde ders videolarını tercih ettiğiniz için sizleri tebrik ediyorum çocuklar. Ve hepinize have a nice day diyorum. İyi günler çocuklar.